Hazırlanırken sizlere bir yaz ben yazlık yapacağım evi nasıl aldım, nasıl zorluklarda aldım onu göstereceğim size. Yardımcımı ev alıyorum anlatacağım size. Biz şimdi yardımcımla ev almaya gittik. Evlere bakıyoruz işte bilgisayardan falan. Sonra biz bir tane ev beğendik. Onu almaya gittik. Sözleşmeleri imzalamaya falan filan. Ondan sonra satıcısı dedi ki ben satıcıya dedim ki ben bu evi sadece yazlık olarak alacağım, tamamen taşımayacağım. Yani kendi evimi satamam dedim. Satıcı dedi ki yok, kendi evini satacaksın. Ben bu ev satılmazsa bu evi veremem. Sen o evini satmazsan ben bu evi veremem falan filan. Her şeyi saydı kadın ne varsa. Bir saniye arkadaşlar. Ha, şimdi oldu. Kadın diyor ki işte ben burayı sana vermem falan. Eğer sen kendi evini vermezsen ben bu evi vermem falan filan. Öyle birkaç kez hakaret savurdu bildiğiniz. Sonra ben kadına dedim ki efendim ben burayı yazlık yapacağım. Sadece buraya yazınları geleceğim dedim. İşte dedik sonra ben daha konuşmam. Sonra ben şey diyecektim. Beyef hanımefendi bakın ben buraya sadece yazınları geleceğim. Benim tatil yapmak için gidecek bir yerim yok. Burayı illaki yazlık yapmak zorundayım. Çünkü benim de yazın tatil yapma hakkım var diye diyecektim. Tam o sözümün yarısında sözümü bitirmeden şey dedi. Yok işte ben bu evi satmazsam siz o evi satmazsanız şey olur, ben bu evi veremem falan filan diye hakaretler savuruyor bildiğiniz kadın bana. Ondan sonra işte kadın hakaretler savurmaya devam ediyor. Ben lafımı bitirmeye çalışıyorum falan filan. Sonra Asi bir gel, ay sonra benim arkadaşım bir geldi, öyle bir bağırdı ki kadın durgunlaştı bildiğiniz, bana hakaretler savuran kadın durgunlaştı. Yani iyi ki de yaptı arkadaşım onu. Sonra bir yumruk attı kadına. Kadının aklı başına geldi. Sonra şey yaptı. Sonra kankam çıktı. Adam Sonra kankamla hanımefendi çıktı. Sonra adamın kocası, hanımefendinin kocası geldi. Diyor ki sen ne haltla benim karıma şey yaptırırsın, vurdurursun. Arkadaşını durduramadın mı? Falan filan, arkadaşından korktun mu? Niye durdurmuyorsun? Benim karımın ne suçu vardı? Arkadaşlar bu arada ben şunda sürdüğüm şeyin paletin üstünden bununla bir geçeceğim. İşte benim karıma ne haltla vurdurursun falan filan diye hakaretler savuruyor. Ben de o sıra işte sözleşmeyi imzalamaya çalışıyorum. Adam izin vermiyor. İşte buraya yazlık yapacaksan o evi niye bize vermiyorsun? Biz yazın orada kalalım. Biz kışın orada kalalım. Sen yazın şurada kal. Biz yazın senin evinde kalalım. Yazın, sen de yazın bizim evimizde kal falan filan. Sonra ben adama öyle bir bağırdım. Bir yumruk atasım geldi. Bir yumruk çaldım ona. Aklı başına gelsin diye yine gelmedi. Diyor ki sen bu evi satmazsan biz bu ev sen kendi evini satmazsan biz bu evi vermeyiz sana, çek git evimizden falan filan. İşte ondan sonra adam geldi, dedi ki arkadaşından korktun mu, durduramadın mı falan filan dedi. Ben onun yüzüne bir tokadı yapıştırdım. Adamın aklı başına gelecek sandım, yine gelmedi arkadaşlar. Yani böyle adamlara güvenmeyeceğim artık. Böyle kişilere falan filan. Bir de şey dolmuş faciam var benim. Dolmuş faciam var benim. Adam böyle üstüme yatmaya çalışıyor. Benim hanımefendi evime gelir misiniz lütfen falan filan. Ben de dedim ki gelemem. Ama adam beni çekiştiriyor, lütfen lütfen falan filan diyor. Sonra adam beni bir çekti, ben bir of 10 metre falan gittim. Yani 10 metre falan gitmişimdir, öyle bir düşünün. Yani 10 metre falan gittim ben oradan. Bir de şeyin yanına, dolmuş sürücüsünün yanına. Dolmuş sürücüsünün yanına kadar gitmek ne ya? Dolmuş sürücüsünün yanına. Bir de dolmuş sürücüsü beni suçluyor. Sen ne hakaretle benim yanıma gelip direksiyona yapışırsın falan filan. Oysa ki o adamın yüzünden oldu. Ben de anlatmaya çalışıyorum. Benim yüzümden değil, bir tane adam beni şey çekerken düştüm falan filan demeye çalışıyorum. Adam diyor ki hala sen ne hakaretle benim üstüme düşüp direksiyona yapışırsın, arabayı durdurursun falan filan diyor. Burada herkes bekliyor, sen arabayı durduruyorsun falan filan diyor. Ben de anlatmaya çalışıyorum ki bir erkek beni kolundan çekerken düştüm falan filan. Neyse arkadaşlar bu.
Gittin Ertuğrul'u.
Evet arkadaşlar, hikayem bu kadardı. Bay bay.